Annelere de örnek olsun istiyorum. Çünkü herkes benim kadar şanslı olmayabilir. Ben iyi bir öğretmene denk geldim ve beni ilk beden eğitimi dersinde keşfetti. Çok Evet.
Ailenin desteklemesi çok önemli her konuda.
Sonrasında ne yazık ki yani çok iyi giden bir spor hayatını bırakmak zorunda kaldım. Tam da transfer olacakken. Sporcu insanların bebekleri her zaman büyük doğar. Çünkü annenin dolaşımı, kan dolaşımı iyidir ve bebeğe yeterli besin ulaşır. Aynı şekilde annenin dolaşımı iyi olduğu için de kas gücünü kaybetmeyecektir. Ya da sadece işte bir sağlık probleminde başlanacak bir şey değil. Belli bir yaş grubundan sonra başlanacak bir şey değil. Bu çocukken kişi spora başlamalı, profesyonel anlamda yapmasına da gerek yok. Yani bir şekilde bir hareket o kişinin hayatında olmalı.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.
Milliyet.com.tr'den herkese merhaba. Bugün yanımda çok değerli bir konuğum var, çok değerli bir misafirim var. Hoş geldin Meral.
Hoş bulduk.
Biz onu aslında Instagram'da yaptığı videolarla tanıyoruz. Sporcu anne kimliğiyle biliyoruz aslında. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Bugün güzel bir sohbet yapalım istedik. Seni dediğim gibi aslında biz videolarınla biliyoruz. Pilates videoları, yoga videoları. Sen aslında birçok anneye, birçok kadına aslında ilham verdin. Onlara sporu yeniden sevdirdin. Ben de aslında şunu çok merak ediyorum ilk olarak. Sen sporla nasıl tanıştın? Spor senin hayatına nasıl girdi?
Şimdi şöyle ki benim spora başlangıçta 2 miladım var. <laughs> Çünkü bir çocukluğumda başladım. Sonrasında bıraktım ne yazık ki. Sonrasında ikinci miladımda evlendikten sonra devam ettim. Aslında devam değil, sıfırdan bir başlangıçtı. Öncesinde çocukluğumdan ufaktan bahsetmek istiyorum. Çünkü annelere de örnek olsun istiyorum. Çünkü herkes benim kadar şanslı olmayabilir. Ben iyi bir öğretmene denk geldim ve beni ilk beden eğitimi dersinde keşfetti. Ama işte birçok Instagram'da da yine bahsettiğim, postlarda bahsettiğim gibi her çocuk fark edilemiyor, görülemiyor. Anne babalar o konuda bilinçli olamıyorlar ama eğitimciler yine bir farklı bir bilince sahip olduklarından çocukları görebiliyorlar. Beni de gören birine denk geldim ve ilk beden eğitimi dersinde özel yeteneğimi gördü. Sonrasında öğretmenimle beraber kulübe gidip hemen zaten başlamış oldum artistik jimnastiğe ve 6 yıl kadar sürdü. Sonrasında çocuk psikolojisinden çok anlamayan bir eğitimciye denk gelip jimnastiği bıraktım. Ben o yüzden eğitimcilerin de aslında çocuklar için pedagojik anlamda destek, yani destek demeyeyim, eğitim almaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü herkes çocuklarla iletişimde iyi olamayabiliyor.
Biliyor, evet.
Ben bu yüzden bıraktım. Tabii ailesel faktörler de vardı.
Kimse <laughs> derdimi anlamayınca ne yazık ki çok...
Ailenin desteklemesi çok önemli her konuda.
Evet. Sonrasında ne yazık ki yani çok iyi giden bir spor hayatını bırakmak zorunda kaldım. Tam da transfer olacakken. Birçok böyle kulüpler arası, çünkü artistik jimnastik yapan çocukların her türlü spora kabiliyetleri oluyor, gelişiyor. O yüzden işte en başta jimnastiğe mutlaka başlamalı çocuklar. Çünkü sonrasında yollarını çizecekler. Ben de bu jimnastik tecrübemi amatörce, sanırım sporda özümde çok sevdiğim için kendi başıma farklı farklı kulüplere gittim. Buz patenine gittim, voleybol takımında <laughs> kaptanlık yaptım ve boyum 1.50 benim. <laughs> Tekvando'ya gittim, bir sürü şey denedim ama işte o en ilk başladığım spora olan özel yeteneğim artistik jimnastikteki gibi olmadı. Ne yazık ki onları devam ettirmedim. Yine belki de desteklenseydim olabilirdi ama olmadı. Başıboş geçen yıllar ardından evlendim. Ben evde belimi incittim. Bu bir yıllık bir süreçte bel ağrım ciddi anlamda artarak ve benim hayatımı kısıtlayarak hiçbir şekilde sosyal ortamlara giremeyeceğim konuma getiriyor. Arayışa giriyorum, belimin ağrısının kaynağı ne? Çünkü en son bu tarafı komple hani felç demeyeyim de yani abartmış gibi olmayayım.
Ağrılardan.
Çok büyük bir ağrı sol tarafında.
Evet.
Doktor doktor dolaşıp en sonunda bel fıtığı teşhisi konuyor ve ben sonrasında ikinci kez spora başlıyorum. Aslında spor demeyelim çünkü egzersiz yapmak farklı bir şey. Egzersizin metotları var farklı. Ben de pilates metodunu kendimce evde uygulamaya başladım. Sporcu olmam dolayısıyla da hakimdim zaten. Artistik jimnastik dediğim gibi her şeyin temeli. Kendime egzersiz yaparak kendimi geliştirdim. Bel ağrım bir anda yok olmaya başladı. Buna ek olarak fiziksel olarak formunuz düzeliyor, görüntünüz değişiyor, yağ oranınız azalıyor, diğer tüm ağrılarınız, hani bel ağrısına ek olarak diğer tüm bedensel anlamda iyileşiyorsunuz, duruşunuz değişiyor, kas oranınız artıyor. Sonra dedim ki ben bunu neden hani yapmıyorum, yani ben buna neden devam etmiyorum? Sağlığım düzeldikten sonra kendimce evde egzersize devam ettim. Sonra dediğim gibi arayışa girdim ve eşimin de desteğiyle, gerçekten eşim, şimdi Türk erkeklerini kötülemiş olmayayım, yani benim eşim de bir Türk ama Avrupa'dan göçmüş ve onların kültüründe kadınlar tamamıyla iş hayatının içindeler. Ne yazık ki bizde kızlar çok geri plandalar. Yani mesela okumak istediğinizde dahi okuyup da ne olacaksın deniyor. Geri planda tutuluyoruz. Ben eşimin desteğiyle bir kritik yaptık. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Benim jimnastik geçmişim var. Profesyonel bir spor hayatım vardı. Ne yapabilirim? En güzel pilates yapabilirim diye kendimizce kritiğini yapıp sonrasında sertifikalarımı alıp eğitmenliğe başladım. Ama sertifika almak tabii ki yeterli değildi. Bir eğitmen olarak kendimi geliştirmek adına birçok eğitmenin yanında onları izleyerek Kendimi bu anlamda geliştirdim ve bugün <laughs> sporcu anne olarak beni tanıyorsunuz.
Peki şunu sormak istiyorum. Yani pilatesin evet hani eklem ağrılarına, kas ağrılarına faydalarını biliyoruz. Ama bir de özellikle hamileler için de pilates, yoga artık son zamanlarda çok fazla popüler.
Evet.
Yani hamile olan anne adaylarına, hamilelere, kadınlara ne gibi faydaları var pilatesin?
Yani şöyle ki ben gebe pilates eğitmeni değilim. Onu en baştan söylemek istiyorum ama rahat doğum, doğum sonrası hayata çabuk hani uyum sağlama, kas gücünü kaybetmeden bir gebelik geçirme, aynı şekilde dolaşımı artırdığı için bebeğin sağlığına da, yani şöyle anlatabilirim size, sporcu insanların bebekleri her zaman büyük doğar.
Adaptasyon.
Çünkü annenin dolaşımı, kan dolaşımı iyidir ve bebeğe yeterli besin ulaşır. Aynı şekilde annenin dolaşımı iyi olduğu için de kas gücünü kaybetmeyecektir. En basiti gebelerin yaşadığı o geceleri tutan ayak ağrıları dahi olmuyor. Yani egzersiz yaparsanız esneme de dahil. Ben esnemeyi de özellikle vurgulamak istiyorum. Sadece egzersiz değil, sadece pilates değil, yoga vesaire her türlü egzersiz metodunda kişinin dolaşımı iyi olacağı için az önce de dediğim gibi hem kasları yeterli besini alacak, kas gücünü kaybetmediği için kemik gücünü de kaybetmeyecek ki günümüzde Türkiye'de kadınların en yaygın problemi osteoporoz.
Evet.
Bundan korunmak için de çünkü tabletler alıyorlar insanlar, işte kalsiyum ekstra ekstra takviye olarak kullanıyorlar ama egzersiz yapılmadığında onlar fayda etmiyor. O yüzden o takviyelerden önce insanlar egzersiz yapmalı, yürüyüşlerini yapmalılar, esneme yapmalılar. Çünkü esneme yapmadıklarında da kas boyları kısalacak ve yani şu kolu şuradan şuraya götürmek bile birçok insan için yani çok zor.
Çok zor. Evet.
Hani şöyle dönüyorsunuz ve sakatlanıyorsunuz. Sadece bir boyun hareketi, şöyle dönüyorsun, arkaya bakmak istiyorsun ve boynunu sakatlıyorsun.
Evet.
Neden? Çünkü kas boyun kısa. Bağ doku kısalığı da olabiliyor. O başka bir şey ama eklemler kısa, omurga katılaşmış, omurganın hareketleri kısıtlanmış. Yani bir nevi kireçlenmiş gibi diyebilirim. Eğer ki hamilelikte özellikle, aslında hamilelikte demeyelim. Çünkü sadece hamilelikte başlanacak bir şey değil bu. Ya da sadece işte bir sağlık probleminde başlanacak bir şey değil. Belli bir yaş grubundan sonra başlanacak bir şey değil. Bu çocukken kişi spora başlamalı, profesyonel anlamda yapmasına da gerek yok. Yani bir şekilde bir hareket o kişinin hayatında olmalı. Sağlıklı bir hayat, rahat bir hayat. Ya uyurken dahi. Uyurken dahi insanlar rahat edemiyorlar. Beli ağrıyor, boynu ağrıyor, gece konforlu bir uyku çekemiyor. Bizim gruplarımıza yazılan kadınlardan en çok aldığım geri dönüş. Rahat uyudum.
Rahat uyudum. Çünkü kasları rahatlamış, gevşemiş. Biz programların hemen ardına bir 10 dakikada esneme koyuyoruz. Kasları güçlendiriyoruz vesaire vesaire, çalıştırıyoruz, dolaşımı artırıyoruz ve en son esnetiyoruz.
Çok önemli. Dolayısıyla spor hayatımızın vazgeçilmezi olması lazım hepimiz için.
Evet. <laughs> Evet. Ben takıldım ama siz güzel söylediniz.
Yok. <laughs>
Spor sadece fiziksel görünüm anlamında değil.
Değil.
Her anlamda hayatımızda olması gereken bir şey. Sözün özü sağlık için egzersiz yapılmalı. <laughs>
Şunu da merak ediyorum. Ben aslında senin Instagram hesabında gördüğüm oğlunla da çok güzel videoların var. Yani peki benim de bir kızım var ve şunu merak ediyorum. Yani bir çocuğun kaç yaşında mesela spora başlaması gerekiyor? Bunun için uygun bir zaman dilimi var mı?
Aslında bir zaman dilimi yok. Ne kadar erken o kadar iyi. Yani bir yaştan öncesinde hatta örnek olarak şöyle söyleyebilirim. Oğlum doğdu, kolik bir çocuk ve ben onu spora başlattım. Daha yeni doğmuşken. Hatta birçok ebe arkadaşımız videolar çekip paylaşıyorlar. Bebek sporu. Gaz sporu da diyebiliriz, gaz sporu da diyebiliriz.
Gaz, evet, evet.
Bağırsağı aktifleştiren bir egzersiz tarzı. Ben de kendi oğluma daha o vakitten başlattım. Sonrasında yüzmeye götürmedim bu arada. Evde küveti doldurup onu yüzdürdüm, enseden yakalayıp kendimce acemi bir şekilde yapmaya çalıştım. Jimnastiğe başlattım ama benim oğlum biraz sanırım anne bağımlısıydı. Çok gitmek istemedi, yani benden çok ayrılmak istemedi ama işte dediğim gibi en kısa zamanda ne kadar çabuk başlatılırsa çocuklar spora o kadar da hızlı adapte oluyorlar.
O kadar iyi.
Hem sosyalleşme anlamında hem de fiziksel anlamda. Yani ne kadar tazeyken, dediğim hani bir atasözü vardır, ağaç yaşken eğilir diye, işte yaşken en küçükten başlatmanız gerekiyor. Öncelikle jimnastik bu arada. Sonrasında zaten ağacın dalları ayrılmaya başlıyor. Zaten orada da keşfeder eğitmenleri bu alana yeteneği var ya da bu alana yeteneği var diye yönlendirirler ama başlatmazsanız geç kalırsınız, kas boyu kısalır. Çünkü çocukların da sporda en çok ihtiyaç duydukları şey uzun kaslar. Eklemleri ne kadar açık, geniş olursa çocuklar sporda o kadar rahat edecekler. O yüzden en tez zamanda, en kısa zamanda başlatılmaları gerekiyor. Sonrasında zaten onlar yollarını çizecekler bir şekilde. Öyle.
Doğru tercihi yapacaklar, evet.
Evet, evet.
Peki zaman zaman hepimiz motivasyonumuzu kaybediyoruz bir şekilde.
Ben de.
<laughs> Peki biz o motivasyonu nasıl geri kazanabiliriz? Kadınlara neler önerebilirsin bununla ilgili?
Yani ben kendi grubumda şöyle söylüyorum. Sağlığa odaklanırsanız eğer, çünkü sağlık kaybedildiğinde ne kadar üzülüyoruz değil mi? Yani en basit bir grip olduğumuzda sağlığımızın anında kıymetini anlıyoruz. Sağlıklı günlerimizin anında kıymetini anlıyoruz.
Evet.
O yüzden en temel olarak sağlığa odaklanmaları gerekiyor.
Ki zaten yani hayatı güzel kılan şey bu. Sağlığımızı kaybettiğimizde psikolojik anlamda, aynaya baktığımızda görünüm anlamında çökmüyor muyuz? Çöküyoruz. O yüzden en temel odaklanılacak şey kas ve bedensel, yani genel sağlığımız. Bunun dışında fiziksel görünüm ne yazık ki çok, hani ne yazık ki diyorum çünkü bazen ben de paylaşımlarımda fiziksel değişimi vurguluyorum. Ama kadınları spora teşvik etmenin en güzel yolu olduğunu fark ettim. Sonrasında ben onlara öğretiyorum zaten arkadaşlar. Bunun temelinde sağlık var. Yani biz bunu sağlık amaçlı yapıyoruz. Sonrasında fiziksel görünüm. O ikinci planda. Çocuklarımızla daha konforlu vakit geçirebilmek için. Yani en basiti, benim oğlumla videolarımı izlemişsiniz.
Evet, izledim.
Yani çocuklarla hani koşabilmek, top oynayabilmek, zıplayabilmek için annelerin de güçlü kaslara, geniş eklemlere, eklem açılarına ihtiyaçları var.
İhtiyacım var.
En basiti diyor ki ben diyor 2 dakika çocukla yürüyüş yapıyorum, nefesim kesiliyor. Yani nefesi kesilmemesi için bir annenin, bir babanın da bu arada hep anneleri konuşuyoruz ama yani genel olarak herkesin spor yapması gerekiyor ve bunu düzenli olarak yapması gerekiyor. Sadece yaza hazırlık olarak değil, kışında, yazında doğduğumuz andan itibaren sonuna kadar egzersiz yapmamız gerekiyor.
Evet.
Yine daha sağlıklı bir yaşlılık geçirebilmek için.
Peki haftada kaç gün spor yapmamız gerekiyor?
Bu yaptığınız antrenmanın tarzına göre değişir. Yani çok şiddetli bir antrenman yapıyorsanız ve tabii hedefinize göre de değişebilir. Yani çünkü erkeklerin stili farklı, kadınların stili farklı. Erkekler daha çok vücut yapma, yani kas artırma ki biz de kas artırmak istiyoruz ama onlar biraz fazla artırmak istiyorlar. O yüzden kadın ve erkek farklılığı var. Ben kadın için konuşmak istiyorum. Ama antrenman şiddetine göre değişiyor dediğim gibi yine. Çok yoğun bir antrenman yapıyorsanız, örnek olarak crossfit yapıyorsanız ve çok büyük ağırlıklar kaldırıyorsanız 2 gün yapılıp bir gün dinlenilebilir. Bir gün yapılıp bir gün dinlenilebilir. Ama orta şiddette ya da hafif şiddette bir pilates egzersizi yapıyorsanız her gün dahi yapılabilir. Bunun antrenmanın süresi kısalırsa gün sayısı 7'ye çıkabilir. Ben 1 saatlik antrenmanlar yaptırıyorum kendi grubumda. O yüzden haftanın 5 günü yaptırıyorum. Ama bunu 40 dakikaya düşürürsem eğer bunu 7 güne çıkarabilirim. Ama yapmıyorum. 1 saat hafta içi diyorum süreyi kısaltıp bütün haftaya yaymak yerine sizin de tatiliniz olsun diyorum. Dediğim gibi antrenmanın şiddetine göre değişir ama eğer ki bir gruba katılmadan kendinizce evde yapacaksanız günlük 40 dakika hafif şiddette, hafif ya da orta şiddette ara sıra ağırlık da eklediğiniz bir programla her gün egzersiz yapabilirsiniz. Egzersiz ve esneme demek istiyorum. Esnemeyi unutmak istemiyorum. <laughs>
Şunu da sormak istiyorum. Yani 5 yılı aşkın bir süredir bu sosyal medya hesabında çok fazla aktifsin bildiğim kadarıyla. Doğru söylüyorum sanırım.
5 yıldan daha uzun sanırım ama tanınırlığımın arttığı sanırım 5-6 yıl kadar oldu, evet.
5-6 yıl. Peki sence neden kadınlar seni bu derece sevdi? Bunun bir etkisi, yani bunun bir formülü var mı daha doğrusu?
Bilmiyorum, sanırım şu heyecanımdan olabilir. Beni kendilerine çok yakın bulmuş olabilirler. Yani bunun sporla alakası olduğunu düşünmüyorum ben. Yani yazdıkları yorumlarda hep kendilerinden olduğumu hissettiklerini yazıyorlar. Aa, işte şu heyecandan olabilir. <laughs> Evet, belki heyecan dediğimiz şey doğallık da olabilir.
Doğallık bence belki de, değil mi?
Yani işte şu an sohbet ettiğimiz gibi.
Çoğu kadın belki de seni görüyor kendinde dediğin gibi yani.
Bilmiyorum ya. Evet, kendilerine hani bir aynayı izlediklerini izliyor gibi hissediyor olabilirler.
Evet.
Sanırım onda.
Peki onlara buradan son olarak ne mesaj vermek istersin? Onu çok merak ediyorum kadınlara. Gençlere, herkese.
Şöyle demek istiyorum. Öncelikli mesajım annelere. Çünkü ben de sporcu bir anneyim. Çocuklarını küçük yaşta gözlemlemeli ve onlar için geç olmadan yeteneklerini keşfetmeli ve desteklemeliler. İkincisi gençlere tavsiyem, sosyal medyada daha fazla vakit geçirmek yerine spora, bedenlerine, beden ve ruh sağlıklarına yatırım yapmak adına, çünkü hayat geçiyor, akıp geçiyor ve bir daha geri gelmiyor. Sosyal medyada, telefon elinizde çok fazla vakit geçirmek yerine spora gidin. Hem sosyalleşeceksiniz, emin olabilirsiniz, hem de fiziksel anlamda değişeceğiniz gibi sağlığınızı da koruyacaksınız. Sonrasında kilo probleminiz de olmayacak çünkü ne yazık ki hareketsiz kaldığımız bir dönemdeyiz. Pandemi ardından alışkanlıklarımız değişti. Artık herkes elinde bir telefonla ya da bilgisayarın başında ya da tabletin başında çok fazla vakit geçiriyor. O yüzden bir şekilde spora başlayın ve bunu alışkanlık haline getirin. Böyle güzel bir hayatınız olsun, <laughs> sağlıklı bir hayatınız olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı yine videomuzun altından da iletebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Görüşmek üzere.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.